Herkese merhaba arkadaşlar. Fatma'nın Dünyası YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün uzun bir aradan sonra biz YouTube'da video çekmeye devam edeceğiz. Köydeydik arkadaşlar. Geleli bayağı bir oldu. Ve bugün de annemle birlikte temizlik vlogu çekeceğiz.
<laughs> Evet arkadaşlar, Tekirdağ Çorlu'dan kucak dolusu sevgiler. Bütün arkadaşlarıma, dostlarıma kucak dolusu sevgilerimizi gönderiyoruz. Evet arkadaşlar, uzun bir ara verdik. YouTube'da videolarımızı çekmedik. Çünkü malum biz burada düğün yaptık. Memlekete gittim, memlekette düğün yaptım. Kayınbabam rahatsızlandı, ameliyatıyla uğraştık. Çorlu'ya okulların açılmasına bir gün vardı, geldik. Ecrin'in alışverişiydi, okuluydu derken ve şimdi Ecrin'le karar verdik videolarımızı çekmeye. Büyük kızım evlendi, onun küçüğü çalışıyor. Babamız işte Ecrin'le biz de baş başa bir güzel kahvaltı yaptık. Kahvaltıdan sonra evlerimizi toplayacağız ve misafirliğe gideceğiz arkadaşlar. Hadi buyurun temizlik vloguna. Ecrin'le biz kahvaltımızda tava böreği yaptım arkadaşlar. Köyden getirmiş olduğum yufkadan çok güzel tava böreği yaptım. Şimdi bunları hemen toplayıp sonra evleri toplayacağız ve sonra misafirliğe gideceğiz arkadaşlar.
Oo, sen konuşana kadar ben işe başladım bile.
Oo, benim kızım maşallah maşallah. Ama doğalgazımızı kapatırsan.
Ha, böyle kapanıyor değil mi?
Evet. <laughs> Evet arkadaşlar, sizler ne yaptınız? Nasılsınız? İyi misiniz? Sizleri çok özledik biz. Bizler çok iyiyiz. Şükür Rabbime. Sağlığımız, sıhhatimiz yerinde. Rümeysa'mı evlendirdik. Evini kurduk. Rabbim bir ömür boyu damadımla ikisine mutluluklar nasip etsin.
Anne bunun ağzını açık mı sıkıyor?
Geride kalanlar da arkadaşlar uğraşıp gidiyor. Rabia'm çalışıyor Şok Market'te. 8 ay oldu. Onu da bu ay işten çıkarmayı düşünüyorum. Çünkü polislik için artık çalışmalara başlayacak. Onu spor salonuna vereceğim. Kondisyonunu toplaması için spor, malum Covid'den dolayı spor yapamadı. O yüzden de sınava girdi ama puanını kullanmadı. Tercih etmediği için bu sene kullanacak inşallah. O yüzden onu sıkı bir şekilde spora yazdıracağım. Hayat devam ediyor arkadaşlar. Çocuklar da gidince evin tadı tuzu kalmadı. Hiç kimse, Rabia sabah gidiyor. Sabah gittiği için Ecrin'le biz baş başa kalıyoruz.
Bugün Ecrin'in tatili. Ecrin Nisa'cığım, niye sohbet etmiyorsun kuzum? Neden? Ecrin bana çok yardımcı oluyor arkadaşlar. 4. sınıfa geçti ve artık çok böyle uslu bir, yavaş bir kız çocuğu olmaya başladı. Annesine her şekilde yardım ediyor. Çünkü ev Ecrin'e kaldı. Her şey Ecrin'in. Bu sene benim hayatım çok koşuşturmacalı geçti arkadaşlar. Köyde olsun, burada olsun. Misafir ağırladım, yemekler yaptım düğün için ama hiçbir şekilde de video çekip atmadım. Fırsatım da olmadı. Biraz da YouTube'dan soğudum arkadaşlar. Soğuma nedenim de çoğu çevremin benim video çekip paylaşmamı istemiyor. Hoş karşılamıyorlar. O yüzden biraz da hevesim kırıldı. Ama tekrardan dedim ki tekrardan ben bu işi seviyorum. Yapacağım. Pinim de gelmişti. Pinim geleli 3-4 ay oldu. Ama tabii ki yükleme yapmadığım için reklamlarım da açılmamıştı.
Buraya girer diye düşündüm.
Aşkım, oraya yağ çözücü sıkıp bekletiyorum ben.
Niye?
Orada yağ şeyleri oluyor ya.
Ya.
Ondan.
Oraya benim bir şey sıkıntı çıkartmam gerek.
Ecrin de ocağımı temizledi. Balık yapmıştım arkadaşlar. Dün balık yaptım. Her yer balık kokuyor, hamsi. Perdemi falan akşam attım makineye ama balıktan sonra mutfak dolabımı sildim. İster istemez kokusu bir iki gün kalıyor evde. Ama biz de balığı çok seviyoruz.
Arkadaşlar pişirmesi kötü, yemesi güzel.
Evet, Ecrin Nisa hamsiyi kuru soğanla öyle bir yedi ki arkadaşlar özlemiş. Bundan sonra Ecrin sağlığı için her hafta hamsiyi alacağım eve.
<laughs> Aa, yeriz yeriz, olur olur.
Al al. Al al.
Ya çözücü nerede acaba?
Aşkım işte sarı sıkıyoruz ya.
Ama başka bir yağ çözücü var.
Hayır, onu kullanmıyorum artık ben.
İçine mi sıkayım bir?
Bak sen çok sıkarsın, o da şey yapar, ocağı bozar. Elektriğini şey yapıyor sonra. Heh, sileceksin böyle.
Ya ben oraları temizlemiştim.
Kalem mi getirdin kalemle temizlemek için?
Evet ama girmedi içine malum. Ne kadar kötü bir kalem.
Girmez ki.
Ya kızartma istersin, balık istersin, ocak batmış çok mu? Hepsini istiyorsun anne de.
Yetecek bir şey yok. Şuradan olsa daha güzel olur aslında. Ya da bir tane anne bizim şişimiz yok muydu?
Yok aşkım. Sen onu devam et. Çekil bakayım be.
Niye?
Bu şekilde. Bu şekilde.
Bu şekilde. Ama ocak bana ait.
Böyle yaparsın. Tamam, sen kurularsın. Ben sana veririm.
Ben kurulamayacağım.
Bu şekilde.
Buradakileri çıkartacağım.
Ocağımda hiçbir şey yok. Tertemiz ocağım. Daha dün sildim.
Çok temiz, çok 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 çok.
Daha dün her yerini sildim ocağımın.
Aa, niye oralara kadar çıktı?
Ben yaptım mı öyle yaparım.
<laughs> Çok temiz, çok temiz.
Şunda yağım var.
Çok temiz. Acayip temiz ya.
Tabii ki temiz.
Çok. Ben okuldan gelene kadar temizlik yapıyorsun.
Ne yap?
Allah'tan ben evdeyken yapmıyorum.
Ben evdeyken de yapıyorum. Bugün cumartesi.
Yapmayacağım bak.
Hava çok güzel bugün. Bugün hava çok güzel. Bugün tam gezmelik bir gün arkadaşlar.
Bugün bakım günü. <laughs>
Evet, bakım günü. Saçlarımı falan boyayacaktım aslında bugün. Ama Rabia olmadığı için saçlarım boyanacak.
Bugün bakım günü. Ben bakım yaptım. Ana tam buna kadar geç.
Kendim de tek başıma boya yapamıyorum saçımı arkadaşlar. Saçım uzun olduğu için.
Arkadaşlar ben yapayım diyorum, yaptırmıyor bana.
Ya Rabia ya da Rümeysa'dan yardım istiyorum bu konuda.
Yapayım diyorum, yaptırmıyor bana ya.
Şimdi kuzuma ben su koyayım. Hemen onu güzelce temizlesin. Nereye gittin?
Kalem koyacağım.
Kalem koyacağım.
Koydum.
Köyden geldiğimde temizlik yaptım arkadaşlar ama diyorum ya hiç fırsatım olmadı video çekimine. Burada 6. ayın 26'sında düğünü burada yaptım. Misafirlerim vardı. Yatılı misafirlerim vardı. 7. ayın yok. 8. ayın 4'ünde köyde yaptım. Orada 3 gün düğün yaptık. Ondan sonra kayınbabam rahatsızdı. Düğünden önce de rahatsızdı. Onu Kayseri'de ameliyat ettirdik. Orada yattık eşimle, kayınvalidemle. Biz arabada yattık. Kayınvalidem kayınbabamın yanında yattı. Mide kanserinden ameliyat oldu.
Oradan okullara bir gün vardı. Geldik. Mecbur gelmek zorunda kaldık. Çünkü Ecrin'in alışverişini yapmam gerekiyordu. Öğretmenimiz de liste atıyordu. Geldik. Okullar açıldı. Malum dersler sıkı bir şekilde 4. sınıf olduğu için her hafta sınavlarımız var. Testlere ağırlık verildi. Çünkü bir sene ders görülmemişti. Bir seneyi
1,5 sene.
tamamlamak için öğretmenimiz canı gönülden çocuklarımıza ders veriyor. Allah razı olsun. Öyle bir öğretmene düşmüşüz ki çocuklarımızı gerçekten çok güzel yetiştiriyor.
Oo. Sıkı sıkı.
Ve dün Ecrin sınavından 98 almış.
Ya söyle.
Fenden çok mutluyum. Matematikten kaç almıştın Ecrin?
95'te.
95'te matematikten almış arkadaşlar. Ve bu arada ben de Ecrin'e sık sık kitap okutmaya çalışıyorum. Test çözüyor. Yapamadığı günlerin acısını şimdi çıkarıyor.
Yo, çıkartmıyorum aslında, ben gayet mutluyum anne.
Okulunu çok özlediği için ders yapmak Ecrin'e hiç de zor gelmiyor.
Oo, çok kolay. Öğretmen bize 3. sınıf konularını işletti.
Bir de şimdi ben Ecrin'i spora yazdıracağım arkadaşlar. Allah izin verirse Rabia ablasıyla birlikte spora gidip gelecek. Rabia polislik için hazırlanacak. Ecrin de sporla hayata atılacak. Ablası Gil'in, iki ablasının da 6 senelik bir spor hayatı var. Tekvando geçmişleri var. Rahatsızlıklarından dolayı bırakmışlardı. Tabii ki Ecrin de onların yolunda ilerleyecek bir şekilde.
Ben Rabişlerden daha çok kalacağım sporda. 7 sene.
Rabiş diz kapağında menisküs yırtığı oluştu. Doktor bırakmasını istediği için bıraktı. Yoksa Rabiş sporunu bırakır mıydı? Rabia Türkiye ikincisiydi. Tekvando'da arkadaşlar. Çok başarılıydı. Evimizde o kadar çok madalyalarımız var ki.
Sığmıyor.
Çeyrek aldı Rabia. Gram aldı. Rabiş'in çok başarıları vardı. Evet arkadaşlar, kısaca mutfağımı topladım bu şekilde.
Biz normalde arkadaşlar bir yere dizmiştik Rabia ablamla Rümeysa ablamın topladığı madalyaları. Sığmadı. Yer kalmadı artık. Ne kadar çok getirdilerse.
Evet arkadaşlar, yağdanlığım da beyaz ama o kadar çabuk leke belli diyor ki hemen tozunu belli ediyor. Çok severek aldım ama ne kuzum.
Aslında siyah belli eder. Anne, aslında siyah belli eder.
Bu da çok çabuk belli ediyor beyaz olmasına rağmen tozunu şeyini. Ecrin ocağımı çok güzel sildi arkadaşlar.
Cam gibi oldu.
Önce Yağ çözücüyle güzelce temizledi. Sonra köpüğünü aldı. Sonra da kuruladı. Mis gibi parladı.
Şu an.
Ellerine sağlık benim bıdığımın. Annesinin kuzusu. Evet arkadaşlar, evden bir iki kişi ayrıldığı zaman evinde fazla dağılma sorunu gidiyor. Bizim evden iki kişi gitti. Damadım da bendeydi. 6 ay bende kalmıştı. Eşimle çalışıyordu. Rümeysa ve eşi evden gidince evin fazlalığı yani dağınıklığı da gitmiş oldu.
Ama tadı tuzu kalmadı.
Evet, tadı tuzu kalmadı. Ecrin Nisa ablasını çok seviyordu. Ablasını şimdi fazla göremiyor bile.
Çok eğlendik.
Çalıştığı için geç geliyor. O da A101'de çalışıyor. Eve gelmesi 10.30-11'i bulduğu için Ecrin malum göremiyor onu.
Ama çok eğleniyorduk eskiden.
Rabia'ya da hasret kalıyor Ecrin.
Yok kalmıyor vallahi.
Geç geliyor. Zaman geçiremiyorsun.
Yo anne. Bazenleri erken geliyor.
İşte.
Ve gayet de güzel eğleniyoruz işte. Keyif yapıyoruz.
Rabiş'le çerez yemeyi çok severler. Rabiş'le o kadar çok çerez yerler ki.
Hadi başka bir odaya geçelim.
Ama. Evet arkadaşlar. Mutfakta işim benim bitti. Şimdi diğer taraflara geçeceğiz. Tamam. Evet arkadaşlar. Ecrin Nisa odasını temizliyor. Burası Ecringil'in odası arkadaşlar. Hava çok güzel. Güneş vuruyor dışarıdan. He? Aferin.
Bu halı arkadaşlar biraz fazla kirlenmiş. Dün çünkü ben burada boya kalemlerimi açmıştım.
Evet arkadaşlar, Ecrin temizliğe devam etsin. Biraz sonra tekrarlarız. Evet arkadaşlar, Ecrin yarıda bıraktı. Şimdi sıra bende.
Arkadaşlar güneş vurabilir yani. Ondan sıkıntı etmeyin.
Ecrin süpürgenin kablosu bak.
<laughs>
Evet arkadaşlar, hep kalem ucu oluyor buralar. Ecrin Nisa yatağın üstünde ders çalışıyor. Tamam anneciğim. Kolay gelsin Ecrin Nisa'cığım.
Teşekkür ederim anneciğim.
Ne yapıyorsun kuzum?
Yerlerimi sileceğim. Odamı süpürdük.
Evet.
Şimdi yerlerimi sileceğiz.
Hadi bakalım, kolay gelsin kuzum. Nasıl da güzel kokuyor ya. Ne döktün? Evet arkadaşlar, Ecrin Nisa'ya ben evde iş yaptırırken bütün deterjanlarımı bitiriyor. Buradan size duyurulur. Yer silme deterjanım olsun mutfakta veya cam silme olsun. Ecrin'e verin, tamam, gerisi bitiyor.
<laughs> Arkadaşlar böyle ben bunun içine Bingo'nun yer silme deterjanından döktüm ve çok güzel kokuyor.
Hadi başlayalım kuzum.
Size de tavsiye ederim.
Hadi kolay gelsin, yürü.
Yürüdüm.
Burası Ecrin'le Rabia ablasının odası.
Rümeysa gidince bu oda bunlara kaldı arkadaşlar. Hadi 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 kızım benim, hadi. Biraz karanlık çıkıyor da.
Yapacak bir şey yok.
Güneşliği de kapattım ama yine de
Bu buraya girmiyor.
girmez aşkım, ben onun altını siliyorum elimle eğilerek. Sen bazaların altına gir. Hı.
Beni göremiyorsunuz.
Görüyoruz. Bundan sonra her cumartesi pazar Ecrin Nisa'yla video çekeceğiz.
Yapmam. <laughs> Yapmam. Temizlik yapmam.
Neden? Neden?
<laughs>
Ama benim yaptığım temizliği de kim batırıyor?
Ben.
Sen.
<laughs> Ama uçlarım kırılıyor.
Ben sana buraya çalışma masası koyacağım da odanı daraltmak istemiyorum.
Koy koy.
Çocuk odasını beğenmediniz, oturma odasına geçtiniz. Oturma odası bile dar geliyor size. Seneye Rabia da gider üniversiteye. Tek sana kalır.
Oh, burası kalır.
Evet arkadaşlar, bu sandığı da yazın köye götürecektim. Ben minibüslerle gittiğim için, eşim arabayla geldiği için tek de getirmemiş. Ama bu sene inşallah köye gidersem onu götüreceğim anneme. Ben yorganlarımı falan onun üstüne artık koymuyorum. Bazalarımın altında. Bir de bizim evde kışın ben hiç yorgan örtmeden yatıyoruz arkadaşlar. Bu eve alalı 10 sene oldu. 10 seneden beri daha ben kışın hiç yorgan örtmemişimdir. Battaniye ile hemen onu da hemen makineye atıyorum. Değişikten değişiğe. Çünkü bizim evimiz çok sıcak olur.
Evet, buranın silme işlemi bitti arkadaşlar. Burayı kurumaya bırakacağız.
Tamam kuzum. Düzelttikten sonra çekeriz. Oldu mu bir tane?
Evet arkadaşlar, ben mutfağımın, kendi odamın temizliğini gayet güzel bir şekilde bitirdim. Ve ikisi de tertemiz oldu arkadaşlar. Anneme de teşekkür ediyorum bana yardım ettiği için. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, YouTube kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı sakın unutmayın. Ve buradan bütün aileme sevgiler gönderiyorum.